Merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Yani 28 Aralık 3 Ocak haftasına bakacağız. Bakalım enerjiler nasıl sizler için. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon. Evet, kartlarımızı karıştıralım bakalım. Akrepler için kartlar ne söylüyor? Haftanın enerjileri nasıl? Bu arada Ocak ayının açılımlarını yaptım arkadaşlar. Genel tarot yorumlarımı. Oynatma listelerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Akrep Burcu enerjileri. Evet, seçelim bakalım. Evet, iki deste kullanıyorum arkadaşlar. Buradan da alalım. Akrep Burcu enerjileri. Evet, seçtik kartlarımızı. Bakalım şimdi neler varmış. Şöyle yapalım. Evet. Oo, yüzük var. Evlilik mi var? Akrep burçları, bakın yüzük çıktı. Güzel. Evet, aydınlanma kartıyla birlikte şu anda biraz böyle içinize döndüğünüz bir zaman dilimi sevgili akrepler. Böyle biraz kendinizi sorguladığınız, iç dünyanızı sorguladığınız bir zaman dilimi ve şu anda yaşadığınız sorunlarla alakalı biraz böyle o cevaplar sizin içinizde diyen bir kart var. Yani sezgilerinize güvenebileceğiniz bir zaman dilimi. Zaten siz su grubu olarak, akrep olarak sezgileriniz gerçekten de çok güçlüdür. Bu yaşanan durumlarla alakalı hayatınızda neyle alakalı olursa olsun lütfen içinizden rehberlik alın. O bilgelik sizde var diyor. Yani içine dön, içine düşün. Burada çünkü keşiş kartı biliyorsunuzdur. Klasik destede ermiş kartı da diyoruz. Burada aydınlanma olarak geçiyor. Gerçekten de o aydınlanmaya belki ulaştığınız, belki kendinizi geliştirdiğiniz bir zaman dilimi bakın. O yüzden bütün soruları artık içinizde olduğu, içinize yönelip o soruların cevaplarını kendinizin bulacağı bir zaman dilimini söylüyor. Ayrıca başkalarına da ışık olabilirsin diyor bakın. Yani gerçekten de Kendini spiritüel olarak geliştirmiş sevgili akrep arkadaşlarım. Hem kendinize rehberlik hem de başkalarına rehberlik yapabilecek durumda olabilirsiniz. Evet, burada başkalarına ışık olma, ruhsal gelişmenin verdiği keyif diye geçiyor bakın. Gerçekten de demek ki birçok akrep arkadaşım kendinizi spiritüel konularda, belki şifa konuları olabilir, belki enerjilerle çalışıyor olabilirsiniz, belki üçüncü göz çakranızı açmak istiyor olabilirsiniz. Bu tarz enerjiler de olabilir. Bir aydınlanma, bir bilgeliğe ulaşma enerjileri var sanki. Hem kendinize hem de başkalarınıza yol gösterebileceğiniz, rehberlik yapabileceğiniz durumlar da olabilir hayatınızda. Evet, burada biraz para dengelemelerinden bahsediyor bakın. Biraz böyle sanki para konularıyla alakalı hayatınızda dengesizlikler mi var? Bu hafta belki onları çözebileceğiniz bir zaman dilimi. Eğer varsa lütfen dikkat edin. Özellikle tabii pandemide biraz fazla kaçırabiliyoruz. Kredi kartlarına çok yüklenebiliyoruz. Bir de pandemide biraz böyle sıkıntılar olduğu için fazla harcamalar yapabiliyoruz. Bunlara lütfen dikkat edin. Biraz para konularıyla alakalı hayatınızda dalgalanmalar ve iniş çıkışlar olabilir. Bu iniş çıkışlar farklı durumlarda da olabilir. Bu dalgalanmalar, bu dengelemeler. Belki ikili ilişkilerde de olabilir arkadaşlar. İlişkilerde biraz zorlandığınız, dengeleri tutturamadığınız bir zaman dilimi olabilir sizler için. Biraz bunlara dikkat çekiyor. Yani genel olarak hayatınızdaki o dengede olmayan şeyleri sanki bu hafta tutturmak için uğraştığınız bir hafta. Ay kartıyla birlikte bakın biraz korkularınızla yüzleşebileceğiniz bir zaman dilimi. Burada yaşadığınız sıkıntılarla alakalı o korkularınızla artık diyor yüzleşin ve güçlenin. Çünkü korkularımızla yüzleşemezsek, şunu da belirtmek istiyorum. Bazen kendi kendimizle yüzleşeceğimiz zamanlar oluyor. Yani kendi içimizde yüzleşeceğimiz zamanlar oluyor. Bazen de başka kişilerle, karşımızdaki kişilerle de yüzleşme yaşayabiliyoruz. O yüzden bu korkularınla yüzleş ve daha da güçlen diyor bakın kartlar. Ve bu hafta özellikle bakın burada da sezgisel bir kart çıktı. Ay kartı da gerçekten çok sezgisel bir karttır. Bu hafta lütfen sezgilerinize güvenin. Yani sezgilerinizin ışığında ilerlemeniz çok kıymetli olacak. Dediğim gibi korkularınızla yüzleşmek çok değerli. Bir de sanki burada biraz yönünüzü bulamama, biraz böyle karanlıkta kalmış hissi, ne yapacağınızı bilememe, biraz yönünüzü bulamama enerjileri var. O yüzden yine diyor bakın içine ve sezgilerine güven. Biraz karanlık, biraz sisli puslu bir zamanda olabilirsiniz. Ay kartının çünkü böyle bir tarafı vardır. Biraz böyle korkularınızın olduğu, biraz korkularınıza yenildiğiniz ama yüzleşmek zorunda kaldığınız durumlar olabilir sevgili akrep burçları. O yüzden hem o korkularınızla yüzleşin hem de biraz Hayatınızda belirsizlikler olabilir. Bu belirsizliklerle alakalı lütfen içinize dönüp sezgilerinizle hareket etmenin zamanı gelmiş diyor kartlar. Yani özellikle böyle sezgisel kartlar çıkıyor. Enteresan. Zaten dediğim gibi siz de sezgisel bir burç olduğunuz için bu hafta özellikle lütfen sezgilerinize kulak verin. Ve çözümler kartı. Yani denge kartından bahsediyor. Bakın iki tane denge ile alakalı kart çıktı. Bu da majör bir kart. Bu da özellikle dengelemeleri tutturabildiğiniz, tutturmaya çalıştığınızı söyleyen bir kart. Burada da bir denge teması var. Hayatınızda sanki şu anda bu hafta özellikle o dengelerle alakalı biraz uğraşmanız, biraz çaba sarf etmeniz gereken bir zaman dilimi. Hayatınızda dengede olmayan ne varsa, bazıları için ikili ilişkilerle alakalı olabilir. Bazıları için iş yerinde hep aynı şeylerle karşılaşmak, hep aynı sorunları yaşamak olabilir. O dengeleri bir türlü tutturamadığınız durumlar olabilir. Yani hayatınızda dengede olmayan ne varsa bununla alakalı artık o dengeleri tutturmanız gerekiyor. Biraz uğraş, biraz çaba harcamanız gerekiyor bu hafta arkadaşlar. Aynı zamanda şifa enerjilerini de verir bakın. Yani bazı konularda şifalanmanızı da söyler. Çünkü şifa enerjileri de yayar bu kart. Ve biraz da bağışlayıcı olmanızdan, belki kendinizi bağışlamak başta ve sorun yaşadığınız herkesi bağışlamak ve bir de kullanılmamış bir potansiyeli temsil eder. Bu hafta belki o kullanılmamış potansiyelinizi kullanmak, o dengeleri tutturmakla alakalı şanslı bir zaman diliminde olabilirsiniz ki kartlar bunu söylüyor. Özellikle burada iki tane ana tema var. İki kartta sezgilerinle hareket et diyor sevgili akrepler ve aynı zamanda hayatında dengede olmayan ne varsa bu iki kartta onları dengeye sokun diyor. Çok net mesajlar verdi. Ve yüzük kartıyla acaba ikili ilişkilerde bazı arkadaşlarım için yeni ilişkiler olabilir, bazı arkadaşlarım için de ilişkilerde sıkıntılar olabilir. Birazdan açıklayacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Evet, bu yüzük kartıyla anlaşmalar, yeni ilişkiler olabilir hayatınızda. Çünkü yüzük kartı evlilik demek, yeni birleşmeler demek, sözleşmeler demek, bağlılık demek, her zaman yanında olmak demektir. Bazı arkadaşlarım için evet yeni ilişkiler söz konusu. Bu ilişkiler ikili ilişkiler de olabilir evlilik anlamında ya da anlaşmalar anlamında. Yani iki kişi bir iş kurup yeni bir Yeni bir iş de kurabilirsiniz. Yani tüm ikili anlaşmaları temsil eder. İş anlamında da aşk anlamında da tüm ikili ilişkileri söyler. Fakat burada biraz yüzük kartının yanında süpürge kartı çıktığı için biraz sıkıntılı enerjiler var. Yani ilişkilerle alakalı sıkıntılı enerjiler olabilir. Burada da çünkü biraz içinize dönme, sorunlar, burada yönünüzü belirleyemediğiniz durumlar var. Ve dengeleri tutturamadığınız durumlar olduğu için ve alt destede de hem yüzük hem süpürge kartı birlikte çıktığı için süpürge kartında çünkü ciddi problemler vardır. Manipülasyonlar vardır, adaletsizlikler vardır. Evli de olabilirsiniz bakın. Yani bu yeni evlilikleri değil, şu anda evli olduğunuzu ve karşınızdaki kişiyle sorun yaşadığınızı da söyleyebilir. Belki evliliktir, belki birliktesinizdir, belki birlikte yaşıyorsunuzdur. Bazı arkadaşlarım için evet güzel gelişmeler olabilir. Bazı arkadaşlarım için de partneriyle sıkıntılar olabilir. Dediğim gibi evli de olabilirsiniz. Biraz böyle adaletsizlik, çatışmalar, stres de olabilir hayatınızda. Eğer böyle bir durum varsa arkadaşlar biraz tabii buna dikkat edin. Tabii yine de sizin kararınız ama burada aşırı bir manipülasyon varsa, sıkıntı varsa bunlara karşı sizi uyarıyor kartlar, dikkatli ol diyor. Ve değişim ve dönüşüm var aynı zamanda hayatınızda. Değişim ve dönüşüm, bitişler, başlangıçlar olabilir hayatınızda. Burada biraz para kayıpları olabilir bakın. Burada da zaten söylemiştim para konularıyla alakalı biraz sıkıntılar olabilir diye. Farklı destede de iki tane hemen hemen benzer konular çıktı. Lütfen bu hafta özellikle para konularına dikkat edin. Hastalıklara dikkat edin. Bir yakınınızdan bir hastalık haberi alabilirsiniz. Tabii siz de kendinize çok çok dikkat edin. Çünkü zaten sıkıntılı bir durumdayız. Ama bu hafta değişim ve dönüşüm haftası sizler için bakın. Bir şeyler dönüşüyor hayatınızda, bir şeyler değişiyor. Belki bazıları için birleşmeler, belki bazıları için bakın ayrılıklar ve bitişler olabilir hayatınızda. Çünkü biraz zorlayıcı enerjiler de çıktı bakın. Dengeleri tutturamamak gibi, biraz böyle spiritüel alanda olup kendinizi dinlemek, hislerinizi anlamak gibi, yönünüzü belirleyemediğiniz gibi belirleyemediğiniz konular olduğu için biraz değişim dönüşüm enerjileri de var ve değişim dönüşüm enerjileriyle gelen fırsatları da temsil ediyor bakın bu kart. Yani evet bir şeyler oluyor hayatında, hem değişim hem dönüşüm, bitişler de dediğim gibi olabilir ama bu kart o bitişlerden sonraki gelen fırsatları da bize müjdeler.
Mezar kartı olduğu için arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Herkes biraz tırsıyor, korkuyor. Bu klasik destedeki ölüm kartına benziyor. Yani hayatımızdaki değişim ve dönüşümleri temsil ediyor. Mezar kartıyla bitişleri, bir dönemin bitişini, başka bir dönemin başlangıcını temsil ediyor. O yüzden bazıları çok korktum diyor, çok moralim bozuldu diyor. Yani bunları düşünmenize gerek yok. Sadece hayatınızda bir takım değişim ve dönüşümleri söylüyor size sadece. Bunu da belirtmek istiyorum özellikle. Evet, kartlarımızı değerlendirdik sevgili akrepler. Biraz zorlayıcı enerjiler var ama güzel enerjiler de var. Umarım o dengeleri tutturursunuz hayatınızda. Ne dengesizlik varsa. Tabii herkesin durumuna ve yaşamına göre farklılıklar gösterecektir. Eril dişil kartlarımızdan da mesaj alalım bakalım sevgili akrepler. Haftanın mesajı ne diyor? Dişillerden de bir mesaj alıyoruz. Bakalım ne geliyor? Eril diyor ki, dişiller dinlesin lütfen. Seni seviyorum diyorsam seviyorumdur diyor bakın. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder diyor. Yani erilin sıkıntıları var, sizden anlayış bekliyor sevgili dişiller. Yani çok fazla zorlamanız, zorlayıcı enerjilerde olmanız onu biraz sıkıyor, sanırım üzüyor. Sevgili dişiller, size böyle bir mesaj geliyor. Bakalım dişiller ne diyor eriline? Elif kartı çıkmış. Diyor ki bakın, ben sendeyim, sen neredesin diyor. Yani burada evet ben hep seni düşünüyorum, seninle meşgulüm. Gerçekten de seni istiyorum ve seni özlüyorum diyor bakın. Ama sen neredesin bilmiyorum diyor bakın. Eriller neredesiniz? Evet, böyle bir mesaj geliyor size. Lütfen biraz ilgi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir ve umarım sizler için güzel bir hafta olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ve yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.